Milletvekili ve Meclis Adalet Komisyonu üyesi Sayın Bülent Turan, sözü Celal Çamur ve konuğuna bırakalım.
Teşekkürler Zafer Arapkirli. Gezi Parkı protestoları siyasilerin ajandasında bir numaralı gündem maddesi olarak durmaya devam ediyor. AK Parti kanadında özellikle öncesinde ve sonrasında yaşanan olaylara ilişkin olarak okumalar devam ediyor. İşte o okumaları AK Parti İstanbul Milletvekili Sayın Bülent Turan'la konuşacağız. Gerçekten istemediğimiz olaylar, hoş olmayan olaylar, Türkiye'nin imajını zedeleyen olaylar ama e, haklı talepler de var tabii ki. Siz nasıl görüyorsunuz? Başından şu gelinen noktaya kadar on günlük süreci nasıl değerlendiriyorsunuz?
Öncelikle bugün biliyorsunuz Adana'daki polis kardeşimizin rahmetli olduğu haberini aldık. Birkaç gün önce de bir eylemci genç arkadaşımızın bu konudaki e, rahmetli olduğu haberini almıştık. Ben bu süreçte hayatını kaybeden tüm insanlarımıza öncelikle Allah'tan rahmet diliyorum. Ümit ediyorum ki artık bu ölümler, bu kavgalar, bu esnafların camdan kırılması, yolların kapatılması, yangınlar durur diye ümit ediyorum. Biz şimdiye kadar bize gelen bilgiler çerçevesinde sırf karşılığı olmasın, çok fazla tepki olmasın diye hep yutkunuyoruz, ses çıkarmamaya çalışıyoruz. Örneğin bizim, ben İstanbul Milletvekiliyim. Güngören eski ilçe başkanımız, milletvekili adayımız bıçaklandı. Sağlık durumu şu an iyi ama bu eylemlerde bıçaklandı. Karşıyaka ilçe binamız biliyorsunuz yakıldı. Böyle her gün bizi üzen farklı sonuçlarla karşılaşıyoruz. Ümit ediyorum ki herkes aynaya bakar. Başta ben olmak üzere aynaya bakar ve bir an önce bu tatsız süreç sonuçlanır diye düşünüyorum. Fakat artık olay hepinizin gördüğü gibi yeşil sevmekten, Gezi Parkı'na sahip çıkmaktan çok öte anlamlar ifade eden bir şey. Yoksa siz hepiniz biliyorsunuz, ülkedeki her projenin, önemli her çalışmanın mutlaka inşaat sırasında bir takım ağaçlar genişletilir, yer değiştirilir, hatta bazen kesmek zorunda kalınır. Bu sürecin başladığı Gezi Parkı'ndaki iki ağaçtır biliyorsunuz. on ağacın sekiz tanesi yerinden sökülüp başka yere dikilirken iki tanesi artık yaşlı olmasından da yola çıkarak bunların kırılması söz konusu. İki ağaçtan yola çıkarak buralara varılmasının hiç akıla izah tarafı yok diye düşünüyorum. Ben de bir genç olarak, İstanbullu olarak meseleye başlarken acaba orada yanlış mı yapıyoruz? Acaba orada dikkat mi edelim? Daha güzel proje yapılabilir mi diye sorguladım kendi kendime. Hatta bu işi organize eden insanların bazılarıyla telefonla konuşup, sanatçılarından bazıları telefonla konuşup oraya gelsek mi, sizi dinlesek mi, ne oluyor burada diye anlamaya çalıştım. Fakat bir şeyle karşılaştık. Bakınız Bülent Arınç Bey'le, Başbakan Vekilimizle konuşan ekibin tarzını, taleplerinin, tavrını gördünüz. Burada gördüğümüz asla bir ağaç meselesi değil, bir e, yeşillik meselesi değil. Eğer ağaç meselesiyle, meselesi ise isim vermeyeceğim ama çok önemli projelerde bugün daha fazla ağaçlar yerinden sökülmek zorunda kalıyor. Ya yol genişliyorsa ağaç sökülür, başka yere ekilir. Orada iki tane ağaçtan yola çıkarak bu kavgalar verilmez. Ama artık bir daha söylüyorum, iyi insanların, tırnak içerisinde masum insanların, çevre duyarlı olan insanların çok ötesinde bir algıyla beraber yürüyor. Ben de ağacın yanındayım. Biz de çevrenin yanındayız. Bu konuşmak bir abes. Bu ülkenin yetmiş beş milyonu çevresine sahip çıkar. Bu konuda bir Öz tekrar değerlendirme yapmak zorundayız. Tekrar kendimizi gözden geçirmek zorundayız diye düşünüyorum.
Şimdi e, tabii ki patlama noktası diyelim, belki de e, ağaç meselesi, Gezi Parkı meselesi oldu ama onun ardalığında farklı konuların olduğu söyleniyor. Özellikle alkol düzenlemesi noktasında e, çok tepkiler var. Kişisel özgürlüklere müdahale noktasında eleştiriler var ve e, bunların bir patlama noktası olarak da Gezi Parkı gösteriliyor. Siz bu eleştirilere katılıyor musunuz? Özellikle alkol düzenlemesi noktasında e, kişisel özgürlüklerin sınırlandırılması söz konusu mudur?
Bakın asla bu söyleme katılmıyorum şundan dolayı. Ben İmam Hatip mezunu bir gencim. Bu ülkede İmam Hatiplerin nasıl sıkıntı yaşadığını, başörtülerin nasıl sıkıntı yaşadığını, Anadolu evlatlarının nasıl problem yaşadığını beraber gördük. Kurumlara atılmasını, T S K'daki sıkıntılarını, iş yerindeki problemleri, hepsini bunları hep beraber yaşadık. Üniversite kapılarını beraber yaşadık. Eğer bu ülkede insanların giyimine, kuşamına, tarzına, içkisine karışanlar varsa on sene önce vardı bunlar. Bizim zaten kavgamız bunlarla olduğu için biz buradayız. Bizim varlık sebebimiz bu. Biz Türkiye'deki dayatmalar bitsin diye, insanın giyim kuşamıyla, tarzıyla, hayatıyla sıkıntılar bitsin diye buralardayız. AK Parti özgürlükçü tavırlarından dolayı iktidar oldu. Bunu biliyoruz biz. Biz çevreyi merkeze taşıdık. O yüzden buradayız. Biz merkeze olmadık. Çevreyi merkeze, Anadolu'yu merkeze getirdik. İstanbul'u Ankara'ya getirdik. Siz bu saatten sonra çıkar derseniz ki içkime karışıyor, ben buna gülerim sadece. İçki düzenlemesi dediğiniz şey, e, bildiğiniz gibi yirmiye yakın maddeden müteşekkil. Zaten olan kanun düzenlemelerin toparlanmasıydı. Bir ilavesi var. yirmi iki ile sıfır altı arasındaki satış yasağıdır. Bu kadar. İçmeye karışan yok. Düzenlemesinden bahsediyoruz. Ama biz bunlar önümüze geldiğinde bir daha baktık ki Avrupa'nın her ülkesinde benzer düzenlemeler var. Amerika'da daha ötesi var.
Yeteri kadar anlatılamadı mı o zaman bu?
Belki anlatamamış. Bu konuda ben kendimde şek ediyorum. Belki anlatamamışızdır, daha iyi konuşabiliriz ama insanlarda da şunu düşünmek zorundayız. Biz on bir yıldan beri bir insanın içkisine karışmamışsak, hayat tarzına karışmamışsak, okulda karışmamışsak, e, insaf, alkol düzenlemesi yirmi ikiden sonra olmayacak deyip de bir ağaç vesilesiyle kavga çıkarmak çok anlamlı değil. Bu kadar masum değil bu işler. Bakın bir daha baktığınız zaman toplanan paralar, yurt dışına verilen ilanlar. Bakın bu ekip doksan bin doların üzerinde parayla New York Times'a ilan verdi. Türkiye'yi şikayet etti. Yurt dışındaki tweetler, yurt dışındaki basın mensuplarının tavırları. Yani ülkede bambaşka bir şey var şu an. Bu dediğiniz gibi alkolle izah edilecek, ağaç izah edilecek bir olay değil. Bir daha bir daha söylüyorum. Alkolü izah ederken yanlışımız varsa, çevreyle ilgili hatamız varsa bunlar zor değil. Bakın ben İstanbul vekiliyim. Mehmet Ali Alabora'yı kendim aradım. Dedim oradaki sorunu çözeceksek ben oraya geleyim, siz buraya gelin. Bir ekip seçin konuşalım. Döneceğim dedi, hala dönecek. Söylemek istediğim şu. Mesele alkol meselesi değildir. Mesele içki meselesi veya yeşillik meselesi değildir. Ülkede biz kurulurkenki tavır vardır. Hatırlarsanız biz Tayyip Erdoğan'la beraber yola çıktığımızda dediler ki AK Parti bir tarafa, Tayyip Erdoğan'ın olmaması gerekir dediler.
AK Parti seçime girdi ama Tayyip Erdoğan vekil olamadı biliyorsun ve Siirt'ten ara seçime geldi. Şu an yapılan bence uluslararası etkinin de sonucu olarak söylüyorum bunu. Türkiye'de iyi niyetli insanları da ajite ederek, çevre gibi bir takım duyarlılıklarımıza kullanarak AK Parti üzerinde bir oyun oynanmak istenmektedir. Tayyip Erdoğan'ın tırnak içerisinde olmadığı bir AK Parti hedeflenmektedir. Hayır arkadaş, biz Tayyip Erdoğan'la beraber yola başladık ve beraber yol yürüyeceğiz. O zaman bunu açık yine açacağız bu sorunu.
Şimdi Sayın Sayın Başbakan da Tunus'tan ifade etti. Biz dedi çevresine sahip çıkan vatandaşlarımızı destekliyoruz dedi. Evet. Ee, onlara bir anlamda destek verdiğini söyledi. Haklı olduklarını ifade etti. Şimdi ikiye ayrılması gereken bir grup var e, gördüğümüz kadarıyla. Bir haklı talebi olanlar, diğer e, kesimde de şiddet uygulayanlar. Bu şiddet uygulayan, uygulayanların maksadı e, daha farklı şeyler mi? Yani Türkiye'yi karıştırmak anlamında mı? Bu o yedi kişinin de yabancı olduğu tespit edilmiş zaten.
Bakınız, bu iki ayırmanızı ben izin verirse üç ayırmak istiyorum. Bir, çevre tarzı duyarlılıklarından dolayı orada olanlar, gençler, işte iyi niyetler. İki, her türlü imkanı zorlayıp terör faaliyeti yapmak isteyen örgütler. Üç, aslında ne olduğunu bilip, ne olacağını bilip iyiymiş gibi yapanlar. Bunu altını çizmek istiyorum. Bir de ara grup var. Aslında Taksim'e gelenlerin iyi niyeti başka bir şey ama Taksim organize edenlerin bir kısmının yarınları gördüğü halde adıma devam etmesi başka bir şey. Siz sokakların yıkıldığını göreceksiniz. Polisin öldüğünü, eylemcilerin öldüğünü göreceksiniz. Esnafın bazılarının bir hafta boyunca bir türlü iş yerini açamadığını göreceksiniz. Rize'de dünkü gerginliği gördünüz. Ben endişe duydum. Rize'de Allah korusun bir Sivas katliamı gibi bir şey olamaz mıydı? Orada bir problem olamaz mıydı? İnşallah olmaz bundan sonraki süreçte. Ama insanlar biz sabret diyoruz. Durun diyoruz, sabredin diyoruz. Dur, dur, dur. Hiçbirimiz melek değiliz. Hepimiz insanız. Bir yerde insanlar farklı tepki göstermeye başlarlar. Siz kendinizi bir bakkal yere koyun, bir manav yere koyun. Bir hafta on gün işinizi açamıyorsunuz. Hep camlarınız kırılıyor. Polise ses çıkarmıyor sizin talebinizden dolayı. Bir gün alırsınız elinize sopayı ve geleni yaparsın der insanlar. Böyle olmasını ümit etmiyorum. Ama şunu söylemek istiyorum. Taksim'i davet edenler, hala bu işi devam etmek isteyenler olacak muhtemel provokasyonları öngörmek zorundalar. Provokasyon yapan başka bir şey, hiç bunu aklına getirmeyen başka bir şey. Ama bir de olacağını görüp de bunun tedbirini almayanlar başka bir sorun var diye düşünüyorum.
Bilerek yapılıyor diyorsun.
Bakınız, bir daha diyorum. Oradaki insanların yemek yemesi karşılanıyor. Arabalarla oraya insan taşınıyor. Onun dışında bir takım lojistik faaliyetler düzenleniyor. Yurt dışında büyük büyük gazetelere çok büyük paralarla ilanlar veriliyor. Ben bir daha biraz söylüyorum, Sayın Başbakan ifade ettiği gibi çevre duyarlılığı için orada olan insanlarla konuşulur, sonuç alınır. Ama siz başbakan vekiliyle görüştüğünüzde Taksim'in çok ötesinde taleplerden bahsediyorsanız, farklı şeyler ortaya koyuyorsanız, iş adamlarıyla toplantı yapıyorsanız, sermayeyle bir araya gelip başka şeyler yapıyorsanız hepsi öğreniyor artık yavaş yavaş. Ve herkes bunu görecek zaman içerisinde. O zaman başka bir şey söyleriz biz size.
Şimdi e, Sayın Başbakan bu akşam yurda dönecek. Evet. E, olumlu mesajlar verdi ama e, A K M'ye tekrar e, projelerden vazgeçmeyeceklerini de söyledi. Şimdi Sayın Başbakan dönünce nasıl bir üslup bekliyoruz? Nasıl bir üslup takınması lazım? Biraz üslubuyla ilgili eleştiriler var Sayın Başbakan'ın. E, buna ne diyeceksin?
Şimdi bakın, ben sizi Celal Bey sevmeyeceğim dersem bir sürü gerekçe bulurum. Saçınızdan, tırnağınızdan, saatinizden, ceketinize kadar. Sevmeyeceğim dersem gerekçe bulmak kolay.
Başbakan üslubu kötü diyenler önce bir aynaya baksınlar. Başbakan bir insandır her şeyden önce. on bir yıldan beri toplumun önünde. on bir yıldan beri ne kadar uyuduğunu, ne kadar çalıştığını, ne kadar gayret olduğunu hepimiz biliyoruz. Onun kadar çalışan başka bir lider olmadığını tüm dünya söylüyor artık. Dünyaya hallaç pamuğu dolaşan bir insan bahsediyoruz. Yorgunluğu olabilir, gerginliği olabilir, insanın refleksi olabilir. Bunları bir yere bırakıyorum. Ama daha dün genel başkan olan malum kişinin şu birkaç yıldan beri yaptığı gafları toplayın. Sayın Başbakan'ın on bir yıldan beri olan gaflarını toplayın, kıyas bile olmaz. Başbakanın bir eli parmağına geçmezdir gafları, hataları, üslupları bu konuda. Fakat duvara o küfürleri yazanlar, en ufak konuşmada en galis hakaretleri, en ağır hakaretleri yapanlar bence kendilerine öncelikle çek etmesi lazım. Üslup dediğiniz şey, başbakan üslubu serttir, doğru. Ama İsrail'e serttir. One Minute'te gördük. Kibirlidir, doğru. Ama Obama yanında kibirlidir, gördük. Siz başbakanı takip eden bir insansınız. Hiç siz onun bir fakirin yanında, bir garibanın evinde kibirli gördünüz mü? Sert gördünüz mü? Usulü bozuk gördünüz mü? Üslup falan değil. Üslup bir gerekçedir. Sayın Başbakan aslında e, bugünkü üslubuyla da, dünkü üslubuyla da oradaki iyi niyetli insanlara asla lafım yok ama uyanık olup önünüzü görün demiştir. Fakat bunun dışındaki kötü niyetlere, bunun dışındaki arka planda çalışanlara çapulcu demiştir. Taş atanlara, esnafın camını kıranlara yanlış yaptığını söylemiştir. Bu üslubundan farklı bir şey yok. Bakın az önce konuşmasından hep beraber izledik. Bülent Arınç Bey'in özür dilemesine sahip çıkmıştır. Çünkü Bülent Bey özrü oradaki iyi niyetli insanlarla dilemiştir. İyi niyetli insanın, hata yapmak istemeyen insanın her zaman yanında oluruz biz. Fakat cebi para dolu, keyfi yerinde, hani çevreden ayrılmak istemeyenler dedik ya, o merkeze bırakmak istemeyenlerin kavgası var şu an Türkiye'de. Hatta bu Türkiye'de kavga çok daha öte bir yere gelmiş. Uluslararası etkilerinde bak düşünebiliyor musunuz? Yeşil işin bir araya gelen iddia eden insanların temsilcileri dün gelip Boğaz Köprüsü olmasın diyor. Kanal İstanbul olmasın diyor. Biri İngiltere'nin talebidir diyebilirim ben size. Biri Almanya'nın, biri işte ne bileyim e, başkalarının diyebilirim. Her ülkenin bu hesapları var. Aslında biz şu e, Mayıs ayını ekonomik verilerine bakın. seksen yıl demiyorum, Cumhuriyet demiyorum. Bu topraklarda yüz elli yıldan beri yaşanan en başarılı Mayıs ayıdır. Faizde, enflasyonda, e, borsada, borçlanma rakamlarında en başarılı yüz elli yıllık Mayıs yaşadık biz bu geçen ayda. Ama bu,
Ama Haziran'da da çok kötü bir gidiş var.
buna rağmen bu sıkıntı ortaya çıkıyorsa ben bunu iyi niyet aramam artık. Şimdiye kadar biz tüm arkadaşlarımıza sabredin dedik. Durun dedik. Üslubuna dikkat etmeye çalıştık. Ama arkadaşlar bir daha söylüyorum. İnsanız. Ben dünkü Rize'deki toplantıdan dolayı herkesin, polisimizin de, siyasetçimizin de ama bu konularda davet edenlerin de aynaya bakması, üslubunu tekrar çek etmesi gerektiği kanaatindeyim.
Süremiz dolmak üzere ama yüzde elliyi evinde tutamı, evinde bekleyen yüzde ellimiz var demişti Sayın Başbakan ve Sayın Başbakan bu akşam dönüyor. E, onu karşılamak isteyenler var. E, karşılamayalım, hayır böyle bir şey yapmayalım diyenler de var parti yönetiminden. Ne olacak bu akşam? Bir karşılama töreni, böyle bir gövde gösterisi yapılacak mı?
Öncelikle şunu söyleyeyim. Biz on bir yıllık partiyiz.
yedi tane seçim atlattık. Bizim büyüklüğümüzü, bizim işte başarımızı bir açılışta, bir kapanışta, bir karşılamada ölçmek kimse haddine değil, hakkı da değil. Ne buna başbakanın ihtiyacı var, ne bizim ihtiyacımız var. Tüm dünya bilir ki AK Parti Genel Başkanı'nı karşılamak üzere karar alsa milyon falan değil. En güzel şekilde en kalabalık hale karşılar. Ama bizim partimiz başbakanımıza görüştü. Böyle bir şey yapmak istiyor arkadaşlarımız. Ne der dediğinde sizin o üslubunu beğenmediğini iddia ettiğiniz başbakanımız hayır ben her zaman geleceğim dedi ve bu konuyu kapattı. Biz başbakanımızı bağrımıza basıyoruz. Gönlümüzde yaşatıyoruz. Ama dediğiniz gibi havaalanından dönüşte bir büyük kalabalık, böyle bir şeye ihtiyaç olduğunu düşünmüyorum ben. Biz sabırla, sükunetle bu sürecin tamamlanmasını istiyoruz. Ama herkesin bu konuda aldığı, aldığı notlar var. Siyasetçilerin de, basın mensuplarının da, birilerinde. Herkes notlarını iyi alıyor. Bu süreç bir turnusol kağıdı görev gördü. Bizim camiamızın da, tırnak içerisinde AK Parti camiasının da, diğerlerinin de bir turnusol görevi gördü bu süreçte düşünüyorum.
Çok teşekkürler değerlendirmeleriniz için. Evet, e, Gezi Parkı protestoları devam ediyor. Siyaset, e, siyasilerin de ajandasının gündemdeki ilk maddesi demiştik. Bu protestolar için değerlendirmeyi de AK Parti kanadından değerlendirmeyi de AK Parti İstanbul Milletvekili Sayın Bülent Turan'la yaptık. Sözü tekrar İstanbul'a bakıyoruz.